Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün tatile gitmeden önceki hazırlığımızı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bugün arkadaşlar tatile gitmeden önceki hazırlığımızı çekeceğiz. Yarın da arkadaşlar zaten yarın sabah yol çıkacağız. Yarın da yolu çekeceğiz arkadaşlar. İlk önce bilgisayarı toplayarak başlayalım. Arkadaşlar şimdi bilgisayar çantasını aldım. Şöyle içeriye koyacağım bilgisayarı. Şöyle dikkatlice. Evet, bilgisayarı buraya koyuyoruz arkadaşlar. Daha sonrasında şurayı kapatıyoruz. Arkadaşlar şu kısmın şu kısım önde bir göz daha var. Eğer sığarsa klavyeyi, sığmazsa mouse'u koyacağım arkadaşlar. Bakalım. Yok, ma bunun sığması imkansız. O yüzden mouse'u buraya koyacağım. Mouse'u şu şekilde buraya koyuyorum arkadaşlar. Şöyle şarj aletini de koyalım arkadaşlar. Mouse'un yanına. Arkadaşlar bilgisayar çantasına bu kadar şey sığdığı için klavyeyi ayrı bir poşette götüreceğim. Zaten tabletle telefonu arkadaşlar ayrı şekilde götüreceğim. Bunu götürmeyeceğim arkadaşlar. Mousepad'e de gerek yok. Sadece bir tek klavye kaldı. Sonra arkadaşlar şu kulaklığı götüreceğim. Şöyle. Bu da burada dursun. Şöyle. Daha sonrasında arkadaşlar akıllı saatimi götüreceğim oraya. Şu şekilde. Bunu da koyalım buraya. Zaten valizim içeride arkadaşlar. Oraya sonra geleceğiz. Dediğim gibi burada sadece klavye kaldı götüreceğim. Sonra şöyle bir bakıyorum, başka yok. Arkadaşlar valiz de burada. Onu hazırladım ama çok uzun sürer diye çekmedim. Arkadaşlar şimdi birazdan yola çıkacağız. Saat gördüğünüz gibi altı buçuğa yaklaşıyor. Şimdi yoldayken bir kesit daha göstereceğim. Arkadaşlar şimdi aşağı ineceğiz. Arabaya doğru gidiyoruz. Şimdi yemek yemeye geldik. Moladayız şu an. Arkadaşlar şimdi yemeğimizi bitirdik. Şimdi elimi yıkamaya gidiyorum arkadaşlar. Şimdi arabaya geldik arkadaşlar, yolculuğa devam.
Arkadaşlar şimdi Denizli'deyiz. Az bir yolumuz kaldı. üç veya dört saat.
Litre mazot.
Şu mavi çantanın içinde mi? Arkadaşlar şimdi geldik. Gördüğünüz gibi deniz orada. Eve on dakikalık bir mesale, mes mesafe kaldı. Evde tekrardan çekeceğiz. Arkadaşlar şimdi eve geldik. Deniz orada. Arkadaşlar tatil gün bir günlük tatil vlog bu kadardı. Bir sonraki vloglarla birlikte karşınızda olacağız. Her gün vlog videosu gelecek arkadaşlar. Bomba videolarla karşınızda olacağız. Her gün video olan artık. O bir ay atmadığım videoların hepsini geriye alacağım.